Piyasadan dolar bir lira doksan bir kuruştan, euro iki lira elli kuruştan alıcısına ulaştı. Kapalı çarşı altın piyasasında yirmi dört ayar külçe altın yetmiş sekiz lira elli beş kuruş, Cumhuriyet altını beş yüz kırk liraydı. Borsa İstanbul yüz endeksi yetmiş yedi bin yetmiş iki puandan işlem görüyor. Piyasalarda yatay seyir hakim. Dün merakla beklenen Amerika Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması gerçekleşti. Bu konuşma sonrası dolar, altın ve borsa cephelerindeki son durum acaba nedir? Ayrıca son haftalarda benzine yapılan zamlardan sonra yeni zam gelir mi? Ayrıntılar için piyasa uzmanı Sedat Korkmaz şimdi canlı yayında karşımızda. Sedat Bey günaydın diyor ve sözü size bırakıyoruz.
Günaydınlar. Evet, Asya piyasalarına öncelikle baktığımızda karışık yatay seyrin hakim olduğunu görmekteyiz. Avrupa ve Amerika future işlemlerinde çok büyük bir hareketlilik yok. Onlarda da yatay açışlar beklenmekte. Ki Borsa İstanbul'da az önce açıldı. Yaklaşık şu anda yirmi altı puan artıda çok cılız bir yükselişin olduğunu görmekteyiz. Özellikle bu gidişatın bu haftada devam edip bu hafta sonuna kadar devam etmesini beklemekteyiz. Dün Merkez Bankası F E D Başkanı'nın yaptığı açıklamalara baktığımızda piyasaların beklentisi dahilinde piyasaları çok büyük bir dalgalanmaya sürükleyecek bir açıklamanın olmadığını görmekteyiz. Merkez Bankası Başkanı özellikle şu andaki Amerika'daki gelecek ekonomik verilere bağlı olaraktan parasal genişlemeyi ya kısacak ya da hatta eğer kötü gelirse veriler arttıracağını dile getirdi. Onun için piyasada şu anda bu açıklamalardan sonra Amerika'dan gelecek herhangi bir verinin nasıl olacağına bakacaktır. Ona göre hareket edecektir. Eğer veriler iyi gelirse piyasalar belki çok büyük bir tepki vermeyecek. Çünkü Merkez Bankası F E D bu sefer parasal genişlemeyi keseceğinden dolayı belki rahatsızlık duyabilir. Onun için özellikle verilerin gidişatına bağlı olarak da piyasalarda hem dolar cephesinde hem altın cephesinde hareketlilik olacak ama dünkü konuşma sonrasında baktığımızda dolar cephesinde biraz gerileme oldu. Özellikle gelişmekte olan para birimleri, ülkelerin para birimlerinde biraz güçlenmenin olduğunu gördük dolar karşısında ki bunların başında T L dolar paritesi geliyor. bir doksan iki ellilerden bir doksan birin altına kadar inmişti bir ara ama şu an içinde baktığımızda T L dolar paritesi bir doksan bir kırk bir seviyesinde. T L dolar paritesi de büyük ihtimalle önümüzdeki hafta salı günü Türkiye Merkez Bankası Başka, e, Merkez Bankası'nın toplantısını bekleyecektir. Bu toplantıda faiz beklentisi var. Bir beklentiye girdi piyasa. Eğer faiz artırımı e, olursa büyük ihtimalle T L dolar paritesi bir doksanın altına kadar gerileyebilir ama o toplantıya kadar da açıkçası çok büyük bir hareketlilik olmayacaktır. bir doksan bir ile bir doksan iki elli arasında gidip geleceğini düşünmekteyiz bugün ve yarın için. Altın fiyatlarına baktığımızda Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamalar sonrasında bin üç yüz dolar olan ons fiyat bin iki yüz yetmiş yedilere kadar geriledi ki zaten Türkiye'de de gram altın fiyatı seksen nokta otuzlardan şu an için yetmiş dokuz kırklara kadar gerilediğini görmekteyiz. Yani global piyasalardaki gidişata bağlı olarak altın fiyatlarında da hareket devam ediyor. Orada da çok büyük bir hareketlerin olacağını düşünmüyoruz. Yani Amerika'daki veriler önümüzdeki dönemlerdeki piyasanın yönünü açıkçası belirleyeceğini düşünmekteyiz. Şu an için piyasalarda baktığımızda dediğimiz gibi borsa kanalında yatay seyirler hakim ve benzin fiyatları. Benzin fiyatlarına baktığımızda petrol fiyatının şu anda dünyada yüz altı seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Eğer önümüzdeki dönemlerde eğer petrol fiyatları yüz on dolara kadar çıkarsa benzine tekrardan zam olabilir ama bir şey daha var. Özellikle doların e, hareketliliği belki benzin fiyatlarına zam yapılıyordu. Ama şu anda dolar baktığımızda T L karşısında biraz değer kaybetti. Eğer bir doksan seviyesinin altına inerse bu sefer benzinde indirim olabilir. Onun için hem benzin fiyatlarındaki, petrol fiyatlarındaki hareketlilik hem de dolar cephesindeki hareketlilik benzine zam yapılıp yapılmayacağına karar verecektir. Ama dediğimiz gibi petrolün yüz on dolara çıkması önümüzdeki dönemde tekrardan benzine zam yapılmasını sağlayacaktır.
Peki Sedat Bey, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.